Her zamanki gibi sabahın köründen günaydın. Acıpayam Kanyonu'na giriyorum sabah saat daha 7. Bir kahve içtim, kendime geldim. Şimdi dedim sabah erkenden işlerimi halledeyim. Kimseler yokken. Acıpayam Kanyonu'nun, bakın kanyon girişi hemen karşısı. Böyle büyük bir otoparkı var. Ben de arabayı bu otoparka çektim. Kanyon girişine doğru gidiyorum. Birazcık gezelim bakalım içeriği. İçerisi nasılmış. Bakın girişte böyle standlar var. İşte gözleme vesaire, çay buradan temin edebiliyorsunuz. Şimdi Acıpayam Kanyonu girişi daha yeni yapılıyor arkadaşlar. Şu anda giriş ücretsiz, herhangi bir ücret yok. İleride muhtemelen ücretli olacak veya müze kartla girilecek diye düşünüyorum. Heh maşallah be, atamın güzelliğine bak. Burada da böyle dev gibi Atatürk koymuşlar. Helal olsun. Burası kanyonun girişi. Girişi bile ne kadar etkileyici değil mi ya? Vallahi sabah sabah süper. Bu arada su o kadar temiz ki arkadaşlar. Cam gibi cam. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Vallahi şahane.
Yaklaşık 500 metre yürüdüm ve arkam kapı duvar. Esas kanyonun güzel, kanyonun görülmesi, gezilmesi gereken yer kapalı. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Kapatmışlar burayı yani. Çalışma devam ediyormuş. Çok kötü oldu be. Neyse şimdi bir drone kaldıracağım. En azından drone'la bakalım içeriye. İşte Acıpayam, diğer adıyla Benlik Kanyonu bu şekilde arkadaşlar. Artık drone görüntülerinden ne kadar anlayabildiniz, ne kadar görebildiniz bilmiyorum ama kanyonun gezilmesi, görülmesi gereken en güzel yeri kapalı olduğu için daha fazla ileriye gidemiyorum ne yazık ki. İmkanlarım burada sona erdi. Şimdi kanyondan çıkış yapacağım. Artık farklı bir lokasyona gideceğim. Yeter, iyice dinlendik burada. İyice gezdik, gördük. Şimdi yola çıkma zamanı. Arkadaş ben şu marş dinamosundan bir türlü kurtulamıyorum ya. Yani hani nasıl olacak bu iş? Marş dinamom yine arıza yaptı arkadaşlar. Şimdi başka bir ustayla görüşmüştüm. O dedi ki marş dinamosundan değil, marş dinamosunun kafasındaki sargı kaçırıyor demişti. O yüzden marş dinamosunu patlatıyor demişti. Şimdi sanayiye gideceğim. Burası da ufak bir sanayi. Yani yapan bir yer bulur muyum, bulmaz mıyım? Nasıl olacak bilmiyorum. Bir ton masraf şimdi yine durduk yere. Vallahi bir kurtulamadım gittiğimi ya.
Sanayiden çıktım arkadaşlar. Yine birazcık para sıkışmış araya, onu hallettik. Ya umarım bu saatten sonra artık bir şey olmayacağını umut ediyorum. Yani hani bilmiyorum ya, vallahi bilmiyorum yani. Şu marş dinamosu işte bilmem nesi falan filan, vallahi şu arabada bir tek beni yıldıran bu oldu yani arkadaş. Bir türlü çözümünü bulamıyoruz. Her usta başka bir şey söylüyor. Hayırlısı artık. Neyse bakalım, çıktım yola. Şimdi Gökçeova Göleti'ne doğru gidiyorum. Bu geceyi orada geçireceğim. Gidelim şöyle bir mis gibi bir nefes alalım. Bugün konaklayacağım yere geldim arkadaşlar. Burası Gökçeova Göleti. Muğla Köyceğiz'e bağlı Sandras Dağı'nın zirvesine çok yakın bir konumda bulunuyor. Bakın Gökçeova Göleti bu kadar güzel bir yer arkadaşlar. Bu arada güneş de batıyor birazdan. Güzel bir gün batımı olacak gibi duruyor. Şahane bir gölet. İnsanlar gelip burada kamp yapıyorlar. Ben buraya daha önce de gelmiştim. Hatta kanalda videosu var. Burada arabam çamura saplanmıştı. Tam aynı yere, çamura saplandığım <laughs> yere koydum arabayı. Tabii artık o kadar yumuşak değil. Bir de bakın misafirlere bakın. Merhaba. Merhaba. Şşt. Hay. Ya. Ne işin var senin orada? Ne işin var senin orada? Hadi şşt. Yürü. Yürü bu yana. Vallahi katırlardan kurtulamıyordum az kalsın. <laughs> Fırlamalar. Alışmışlar böyle insana, bakar mısınız şunlara? Bir de sevdiriyorlar kendini ama arabaya girmeye çalıştı, o sıkıntı oldu. <laughs> Çekemedim o araları. Ya şapşikler ya. Her neyse arkadaşlar, bu gece bu güzel lokasyondayım. Yarın şöyle birazcık etrafı turlarız. Bakarız ne var ne yok. Şimdilik bana dinlenme molası. Herkese günaydın. Umarım bu güzel lokasyonu beğenmişsinizdir. Gerçekten şahane bir sabah ama şanssızlıklar peşimi bırakmıyor arkadaşlar. Dünkü problemden sonra şimdi de lastiğim balon yapmış. Bakın. Görebiliyor musunuz? Şimdi nasıl olacak bilmiyorum. Hay Allah'ım, çok da tepedeyim.
Umarım beni aşağı kadar götürür. Aşağı kadar götürecek gibi duruyor lastik, bakalım. Yani mümkün olduğu kadar böyle hızlı ama güvenli bir şekilde inmeye çalışıyorum. Umarım bir de balatalarım şişmez üzerine. Çünkü bayağı dik yokuş. Ta aşağı kadar 20 küsür kilometre boyunca hep rampa aşağı iniyorum. Bakalım ya, bir de şimdi lastik masrafı çıktı. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar gözü olan lütfen gözünü sakınsın. Lütfen. Beni sanayiye kadar getirdi. Bir tane çıkma lastik aldım arkadaşlar. Yani şimdilik idare eder. Yapacak bir şey yok. Yeni lastiklerin fiyatı olmuş 2500 lira lassalar. Yani hani şu anda o parayı ona veremem. Çıkma lastik bile 500 lira şu dandik lastik, yani öyle düşünün. Yapacak bir şey yok. En azından beni buraya kadar getirdi. Buradan sonrası Allah kerim. Vallahi arabam var mı derdim var. Bu zamanda her şey çok pahalı arkadaşlar. İnanılmaz pahalı yani, ne yazık ki. 2 gündür marş dinamosu bir yandan, ki umarım bundan sonra bir problem çıkarmayacak. Lastik bir yandan derken perişan etti beni yani. Sıfır lastik, Lassa lastik olmuş 2400 küsür. O da hani bana olacak fiyatı dedi. Piyasadan hiç bakmadım ne kadar. Ama 4 lastik 10 kağıt. Çok zor, çok zor yani. Şimdi çıktım sanayiden. Devam ediyorum. Bir sonraki durak eğer bir aksilik olmazsa Arapapıştı Kanyonu olacak. Bakın arabayı koydum böyle İnceğiz Kanyonu'nun girişine. Yalnız kötü bir haberim var size. Bir damla su kalmamış. Bütün kanyonun suyu çekilmiş. Çok yazık olmuş gerçekten. Buralara böyle restoranlar, seyir terasları yapmışlar arkadaşlar. Buralarda tabii ki ateş yakamıyorsunuz ama oturup işte böyle tostunuzu, sandviçinizi yiyebiliyorsunuz. Çayınızı, kahvenizi içebiliyorsunuz. Yıllar önce gelmiştim buraya. Çok da güzel birkaç tane fotoğraf çekmiştim. Instagram'da var. Eğer bulabilirsem koyarım onu. Ama şimdi hiç su kalmamış, göreceğiz zaten bakın. Burası kanyonun seyir tepesi. Ama burası birazcık tehlikeli. O yüzden bayağı dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Aşağıda görmüş olduğunuz yer. Oo. Kanyonun kendisi. Arapapıştı Kanyonu. Nasıl ama bir damla su yok. Şimdi birazcık ilerleyelim bakalım şuradan şöyle.
Yalnız çok etkileyici ya. Yani su olsa da olmasa da bu yükseklik baş döndürücü arkadaşlar. Bakın şuna. Huu. Kanyonun bir uçurumun daha doğrusu bir uç tarafına doğru gidelim bakalım. Orada görebileceğimiz bir şey var mı? Bu arada bakın her tarafta böyle seyir yerleri var. Hatta burada bir tane masa var. Tam böyle uçurumun dibinde, görüyor musunuz? Valla güzel burası ya. Mevsiminde gelirseniz eğer. Hani yaz başı, bahar ayları ya da tabii ki kışın. Baya baya keyif alırsınız buradan. Burası da gelinebilecek en son nokta. Of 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 of. Bir yandan da yükseklik korkum tavan yapıyor. Bakın buradaki göl, şuralar komple su buraya kadar geliyordu ama hiçbir şekilde kalmamış ne yazık ki. Burası da kanyonun kendisi. Drone kaldırmak istiyordum ama bayağı rüzgar var. Burada drone, benim drone kalkmaz çünkü ufak drone. Vallahi kaldırırım ama <laughs> geri getiremeyebilirim. O yüzden hiç riske atmayacağım. Eğer yarın sabah şayet hava durgun olursa o zaman kaldırırım. Yoksa hiç kaldırmayacağım. Yapacak bir şey yok. Evet, artık yuvaya geri dönebiliriz. Bu akşamı batıralım. Birazcık yorulduk. Sabahtan beri sinir, stres, şu lastik muhabbeti mahvetti vallahi günü. O yüzden artık birazcık dinlenme molası arkadaşlar. Bir kahve yapayım da şu günün, şu manzaranın birazcık keyfini süreyim. Efendim, herkese yeni bir günden merhaba, günaydın. Artık hangi saatte izliyorsunuz bilmiyorum ama benim güneşim şöyle göreceğiniz üzere arka taraftan doğmuş durumda. Sabah saat 7.30 kalktım, kahvaltımı yaptım, kahvemi içtim ve şimdi yola çıkıyorum. Önümde yine bir 200 kilometrelik yol var bugün. Artık yavaş yavaş İzmir'e yaklaştım. Drone kaldırmayı düşünüyordum sabah ama bayağı rüzgar var şu anda havada. O yüzden drone kaldırmam burada çok zor. Çünkü ben bayağı yüksekteyim. Burada rüzgar şiddetini çok daha fazla hissettiriyor. Bu yüzden arabamı çalıştırdım. Yavaştan yola çıkacağım. Belki sonraki lokasyonlarda çekim yaparız. Oo, bu arada buz gibi hava. Çok serin uyudum gece. O yüzden böyle keyfim yerinde. Hadi yola çıkalım.